Sağ olun Sayın Valim, hoş geldiniz. Sayın Valim. Öğrencimiz, e, sen mi yaptın? Evet. Vallahi çok güzel yapmışsın. Sen hangi geldin? Teşekkür ederim.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, kıymetli misafirler, İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yıl dönümünü kutlamak ve Mehmet Akif Ersoy'u anmak amacıyla Cebeli Bereket Anadolu Lisesi'nin hazırlamış olduğu on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programımıza hoş geldiniz.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Köklü devletlerin milli marşları tarihten gelen derinlikleriyle etkileyici sözlere sahiptirler. İstiklal Marşımız da işte böyle bir metinden oluşmaktadır. İstiklal Marşımız sıradan sözler üzerine kurulmuş bir metin değildir. İstiklal Marşı, milli mücadelenin zorlu yıllarında yazılmış, var olma irademizin milli ve manevi değerler etrafında var olma arzumuzun bir belgesidir. Başta vatan ve ulusun, bağımsızlık ve hürriyet aşkının en veciz, en seçkin ifadesi olan İstiklal Marşı'nı bizlere hediye olarak sunan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u, millet adına İstiklal Marşı olarak oy birliğiyle kabul eden Mustafa Kemal Atatürk ve birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerine saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Arz ederim.
Azmiyle, ümidiyle yaşar hep yaşayanlar. Meyus olanın ruhunu, vicdanını bağlar. Hüsrana rıza verme, çalış, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma.
Ey vatanın şanlı gaza mevkibi, saldırınız düşmana arslan gibi. İşte hüda yaveriniz hem nebi, haydi gidin, haydi uğurlar ola.
Buyurun.
Selamun aleyküm Akif Bey.
Aleykümselam, hoş geldin.
Akif Bey, malumunuz marifetimiz yazılan eserlerin hiçbirini milli marş olmaya layık görmedi. Yüce Meclisimiz büyük heyecanla senin yazacağın milli marşı bekliyor.
Umarım bu beklentinizi karşılayacak bir marş yazabilirim. Ancak ödülle ilgili durum canımı sıkıyor.
Mevzu bahis olan vatan ve milletin bekası değil midir? Bunu sen yazmasan kim yazar?
Anadolu'nun her yeri parça parça işgal altında. Allah'ım bu kutlu toprakları gavura çiğnetme. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Türklerin başına Mustafa Kemal geçmeden önce işler hep istediğimiz gibi ilerliyordu.
Evet, Türklerin içindeki gizli güç ortaya çıkardı. Ölüme güle oynaya gidiyorlar.
Çanakkale'de bir defa ona karşı kaybettim. Yine aynı yenilgiyi yaşamak istemiyorum. Anadolu ile ilgili planlarımız Kuvayi Milliye dedikleri teşkilatlanmaları yüzünden korkarım hüsranla sonuçlanacak.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Ana, duydun mu?
Neyi gelin?
Komşu köyü düşman işgal etmiş.
Sen benim kolum kanadımsın, son canımsın. Ama vatan ve millet hakkı analık hakkından önce gelir. Var git oğul, gözün arkada kalmasın. Dönersen varlığınla, şehit olursan namınla vururum.
Hakkını helal et ana. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
İçimizde ölenler olursa Türk yurdunun üstüne kara bir güneşin doğmayacağına yemin ederiz.
Yemin olsun!
yedi yüz senenin tarihine ağlayan minareler altında yemin ederiz.
Yemin olsun!
Bayrağımıza, ecdadımızın namusuna hıyanet etmeyeceğimize.
Yemin ediniz. Yemin olsun. Yürekleriniz böyle toplu çarptıkça bu topraklar hiçbir zaman istiklalini kaybetmeyecektir.
Meclis heyecanlı bir bekleyiş içinde. Milli Marş ile ilgili müjdeli bir haber verecek misin?
İnşallah milletimin yaratılışına uygun bir marş yazabilirim.
Ey ahali! Başkomutan Mustafa Kemal, meclisin kendine tanıdığı yetkiyle cephedeki askerlerimiz için her evden birkaç çamaşır, çarık ve çorap.
Kurtuluş Savaşı'nda başarı gösteren sancaklar ödül törenine hazırdır paşam.
Koç yiğitlerim, aslan ellerim, yurdun değişik yerlerinden buraya vatan topraklarını düşmana çiğnetmemek için geldiniz. Bu görevinizi de layıkıyla yerine getirdiniz. Sizlerle gurur duyuyorum. Yurdun dört bir yandaki cephelerde hakkın ve haklının mücadelesini verdiniz. Bundan dolayı sancağınızı şeref madalyasıyla onurlandırmayı hak ettiniz.
Bunca fedakarlığı başka hangi millet yapabilir ki? Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Milletimin duygularına tercüman olmak istedim.
Allah'ım sana şükürler olsun.
İnşallah meclisimiz de beğenir.
Bundan hiç şüphem yok üstad. Bu müjdeyi hemen meclise ulaştırmalı. Allah'a emanet.
Selametle.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Üstad, sana müjdeler getirdim. Mecliste senin yazdığın marşı alkışlar içinde defalarca okudum. Oy birliğiyle milli marşımız kabul edildi.
Bu marşı milletimin duygularına tercüman olmak için yazdım.
Üstad, sen de yorgunsundur. Bana müsaade. Üstad merak ediyorum. Bir daha böyle bir marş yaz deseler yazabilir misin?
Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
İstiklal Marşı. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden Yurdumun üstünde tütenen son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak.
Hangi okuldaydın? Kaçıncı sınıf? Böyle devam et inşallah. Tamam mı? Aferin.